Öncelikle ben takımımla gurur duyuyorum. Bu kızlarımızla gurur duyuyorum. Ligin son haftasına kadar geldik. Bugüne kadar da ligi lider olarak götürdük. Bugün sahadaki gördüğümüz hakem performansı bizi hiç şaşırtmadı. Zaten sezon içinde hem içeride hem dışarıda gördüğümüz hakem performansıyla birebir aynıydı. Gözünün önünde arkadan tekme atan oyuncuya kırmızı kart çıkartmaktan aciz bir hakem vardı. Ayrıca Türkiye Futbol Federasyonu'nun gözleri önünde iki maçta 31 gol atıldı. Bu hayatın normal akışına da aykırı bir şey. Ayrıca bugün son 18 dakikada 6 gol atıldı rakip maçta. Bu da hiç normal değil. Kaç gol gerekiyorsa o kadar atılıyor. Rakip takım bu işleri güzel yapıyor. Golcüleri de çok iyi. Bol bol gol atıyorlar. Tabii artık iş biraz zora girdi. Ligin son haftasına giriyoruz. Aynı puandayız. Gol averajıyla diğer takım şu anda öne geçti. Ama biz sonuna kadar şartları zorlayacağız. Çıkacağız. Biz top oynayacağız. Biz futbol oynayacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Bir sürü dedikodu geldi bize bugüne kadar haftalardır. Bunlar hiçbirine inanmıyorduk. İnanmak istemiyorduk. Türk futbolunun temiz olduğuna inanıyorduk. Ve biz bu gelen bilgileri de federasyonla, yetkililerle paylaştık. Ama maalesef sonuç ortada. İki maçta 31 gol. Artık ne söyleyeyim başka?
We are clean diyelim Kemal Bey.
Evet, biz temiziz. Gerisini cümlenin sonunda getirmek istemiyorum. Ama takımımızla, oyuncularımızla, tüm ekiple gurur duyuyorum. Bugüne kadar geldik. Taraftarlarımızı mutlu etmek istiyorduk. Bir şampiyonluk vermek istiyorduk ama hala bir maçımız var. Çıkmadık candan umut kesilmez.